Hav hav. Anişkom bak bakayım buraya. Oh. Hav. Hav. Hav hav. Hadi bir hav yap bakayım. <laughs> Dur dur. Dur. Dur seni yiyeceksin. Basın seni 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 yerim ben seni seni seni. Annesinin gülü. Hav. Hav. Anneciğim benim, anneciğim, anneciğim, anneciğim. Oo, anneciğim benim. Şirin kuşumun canımı çıkmış benim ya. Bahçeye çıkacağız birazdan ya. Hadi. Bahçeye çıkalım mı? Hemen çıkalım mı aşkım? Hemen mi çıkalım? Hemen mi çıkalım anne? Sıkıldın mı? Oo, oo, benim evladım çıkıldı ya. Benim çocuğum çıkıldı. Oo, anacığım, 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 tatlıcı, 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 anneciğim. Oo, bebeğim. Şirinim benim. Şirin oğlucum benim, oğlucum, oğlucum. Hev, hev. Bu terlikleri oğlucuma oyuncak yaptık maalesef. En sevdiğim terliklerim Jacobe'ye kurban gitti. Değil mi annem? Oo, evladım, evladım, evladım benim. Şirin kuşum benim. Anacının şirin çocuğudur o. Aşkım, aşkım, anişkom. Tamam. Bye bye.